Evet, aslan parçası. Kardeşlerin sana emanet. Merak etme abi. Dualarım seninle oğlum. Ben senden razıyım. Allah da senden razı olsun. Amin. Evlattan ayrılmak zordur. Allah sabır versin. Amin. Hayırdır vesile olsun Mahide Efren. Üzülme. Sağ ol Sultan. Allah sabır versin. Sağ ol. Mahide kendini bu kadar üzme. Bu ayrılık uzun sürmeyecek. Hürrem. Gel benimle. Sultanım Rakel Hatun geldi. Al içeri. Sultanım. Sen niye geldin yine? Bağışlayın ama şu burcu tahsil etmeye geldim. Bir müddet daha bekle, ayarlayacağım. Mümkünatı yok. Daha fazla bekleyemem. Bende de vaziyet kötü. Sana beklemeni söyledim. Ama olmaz ki. Artık bekleyemem. Canımın isteğin daha iyi. Hemen çıkıp gitmezsen olacağı o. E, af buyurun ama size güvenim kalmadı. Siz vermeyeceksiniz benim altınları. Senin derdin ne be hatun? Kiminlesi nesi kalmış bizde? Bekle alacaksın. Ama bana şimdi lazım. Fatma! Derhal çıkartın bu hatunu. Bir daha zinhar hareme girmeyecek. Sultanım, ben hakkımı istiyorum. Bana olan borcunuzu istiyorum. Sultanım, ben de seni bekliyordum. Rakel Hatun'la konuşmuşsun. Anlattım her şeyi. Ne yaptınız siz sultanım? Harem'i böyle bir yükün altına nasıl sokarsınız? Hem de sefer arifesinde olacak iş mi bu? Harem'in adabı var, usuller var. Bunları hiç sayamazsınız. Laflarına dikkat et Gülfem. Benimle böyle konuşmaktan men ediyorum seni. Harem'in itibarı mevzu hisse konuşurum. Bırak Hatun kadeye gidecekti zor ikna ettim. Borç benim borcum Kimseye alakadar etmez. O halde bu borcu temizleyin Sultanım yoksa yoksa ne? Şikayet mi edersin? Benim bir vazifem var. Hünkârımıza hesap vermeye mecburum. Sessiz kalır gözüm varsa bu usulsüzlüğe iştirak etmiş olurum. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Öyle bir derdim olsaydı çoktan anlatırdım. Derhal bu meseleyi çözün sultanım. Aksi halde hünkârımıza giderim. Sultanım, neredesin sen? Yoksun ortalarda yine. Sultanım sormayın başıma geleni. Hamamdaydım. Gülşah saldırdı. Gülşah mı? Onun ne işi var burada? Hürrem Sultan getirmiş belli ki. Himayesini almış. <gülüyor> <gülüyor> Bir bu eksikti. Sultan, başka ne oldu ki? Gülfem Hatun buradaydı. Rakel anlatmış her şeyi. Bugün değilse yarın söyleyecek hünkârımıza. Lena tehdit etti beni. Herhalde engel olmamız lazım buna. Ne yapmamızı istersiniz Sultan? <laughs>